Hoş geldiniz gençler. Bugün tekrardan bir fonap gerçekleri bölümünden. Hepiniz hoş Bugün isekle, ne yapacağız? Bugün sekte ne yap İyi yapacağımız ilk şey bir aydır atmadığım seriyi bugün atacağım. Bildiğiniz gibi ben de bayağı seriye unutmuşum. Mesela tabii ben de biraz gerçekten sevdiğim için olmadı. Böyle. Dur bekle. yazıyorum buraya. Buna komik montaj falan var işte. Böyle şeyler var. Dur bekle dur bekle. Ya Mısri'yi nerede? Fınaf'ın hikayesi aynen. Bizim bir... Bizim besteleyeceğimiz şey Fınaf'ın hikayesi. Hanım arkadaşlar sizlerden bir isteğim var. Bu videonun altına <laughs> Fınaf hakkında kafanıza takılan bir soruyu sormanızı istiyorum. <laughs> Kalp attım yorumlara. Evet işte Fınaf resmi falan koymuş. Evet ya adında iki adam ortaklaşa bir dükkan açıyorlar. Fredbear's Mesela bakın izleyeceğiz bugün. İyi seyirler. Her şey 1970'lerin ortasında başlıyor. William Afton ve Henry adında iki adam ortaklaşa bir dükkan açıyorlar. Fredbear's Family Diner. Fredbear, günümüzdeki adıyla Golden Freddy ve Spring Bonnie'yi icat ediyorlar. Bu animatroniklerin özellikleri ise isterseniz içine bizzat siz girip siz kontrol edebiliyorsunuz. Ya da içine bir iç asker koyup tamamen kendi kontrolüne bırakabiliyorsunuz. Günlerden doğru. bir gün Henry'nin kızı olan Charlotte yani Charlie arkadaşlarıyla eğleniyor. Kızının başına bir şey gelmesini istemiyor Henry ona eşibi bileklik veriyor. Ve Pizzeria Simulator'dan hatırladığımız Security Puppet'ı eğer eşibi bir dışarı çıkmaya kalkarsa durdurmaya programlıyor. Ancak Security Puppet'ın birileri tarafından engellenmesi sonucunda Charlie dışarı çıkıyor ve garip bir şekilde içeri geri giremiyor. Daha da garibi mor bir araba dükkana yaklaşıyor İçinden çıkan adam küçük kızı orada öldürüyor. Ve bu doğru. adam Henry'nin iş ortağı William Afton çıkıyor. Aynen doğru. Dur bekle ya dur e bekle. Şimdi... William'ın bu kontrolünde diyorlar ki glitch trap falan diyorlar. Ben de glitch trap zannetmiştim ilk başta. Galiba doğru bir şey. Altta teorinin zenzi yazabilirsiniz. William glitch trap olduğunu yazıyorlar hep. Ama şimdi glitch trap'ın da William olduğunu söylüyorlar. Nedeni? Böyle bir Açıklamam gereken bir şey var. Hani diyoruz ya ruhu ele geçirdi ya da lanetlendi. Bu iş aslında tam <laughs> olarak lanetlenme ya da ruh değil. Aynen. Bu işler FNAF'ta kalıntı maddesiyle yürüyor. Remnant olarak da geçiyor. Aynen. Bu madde sıvı ile gaz arası bir madde formu. Peki nasıl işliyor? Şöyle. Önce kişinin içindeki organlar ya da mekanik parçalar fark etmez çıkar. Daha sonra bu madde organlar ya da parçalar olmadan ruhun hayatta kalmasını sağlıyor. Ve unutmayın yüksek sıcaklık bu maddenin etkisini kaybetmesini sağlıyor. Ve Security Puppet en e. sonunda yerinden bir şekilde ayrılabiliyor. Ama yağmurlu havadan dolayı iyice bozuluyor. Charlie'ye de ulaşıyor. Bu ulaştığında Charlie hareket etmiyor. E. Ama da e. sarılıyor. Daha sonra Charlie Puppet olarak uyanıyor. E. Peki e. William neden kızı öldürdü? En mantıklı teorim anlattığım kalıntı maddesi için. Çünkü William kalıntıyı keşfetmişti bile hatta kendi ailesini köpeğine araba ile bilerek çarparak öldürdü. He köpek doğru doğru. Bakın oldu. şimdi. Doğru köpek mangle olmuştu. Bazılarımız diyordu. Çünkü şimdi FNAF'taki köpek sesleri. Biz zaten FNAF 4'te köpek sesleri var bildiğimiz gibi. Şimdi o FNAF 4'teki köpek sesleri kaçıncı gecede çıkıyordu? Birinci gecede çıkıyordu hatırladım. İkinci ge Dur be, ikinci gecede çıkıyordu şimdi hatırladım. Biz zaten oynamıştık bildiğiniz gibi FNAF 4. Evet, evet. Bunun en büyük sebebi Mangle'ın etrafta sanki dört ayaklı bir hayvan misali dolaşması ve aynı şekilde bir köpek gibi de saldırması. He evet, doğru mesela bazılarımız söylüyor Mangle'ı Mangle şu 1987 ısırını yaptığını söylüyor. 1983 ısırı yerden. ama 1987 ısırı da Withered Fox'i'den. Tabii Old Fox'u da diyebilirsiniz. Şimdi Fox o zamanlar bozukmuş. Onların hepsi bozukmuş. Onların içinde o zamanlar çocuk ruhları vardı. O çocuklar. Ve Foxy bozulup çocuğu yiyene kadar kafasını. Ve evet. Burası sadece bir teori. Benim teori. Daha sonra William, Circus Babies, Pizza World'u koydu. Doğru. Size sevimli animatörlerle çocuklardan kalıntı toplamak için. Ama bunu bu Elizabeth, yeri Fred Fair Femmes önce kuruyorlar. Babası artık. onu ne kadar korumaya çalıştıysa da Elizabeth bir gün gizlice Baby'nin yanına gitti. Oo, Allah Ona Allah Allah fazla Allah. yaklaştı ve Baby kızı tuzağına düştü. Skuplandı Elizabeth. Bu yaşananlardan sonra Elizabeth'in onun adı Elizabeth değil. Elif Nur Altun tamam. Baby ele geçiriyor. Kısa bir not. Baby'nin gözleri ilk yapımda maviydi. Bu olaydan sonra işine dönüyor. Aynen. Ardından Bayan Efton yani çoğu kişinin bildiği adıyla Clara Efton intihar ediyor. Ve onun da kalıntısı bir şekilde Balora'ya geçtiğini düşünüyorum. Çünkü Aynen. Ultimate Castle Night'da kişinin William olduğunu sayarsak <laughs> Balora'nın renkleri anlam kazanıyor. Eşini ve çocuğunu bu kadar kısa sürede kaybeden William artık eve çok geç dönmeye başlıyor. Ve aile küçük oğlu ve ikramesi için ailenin büyük oğlu Michael'ı görevlendiriyor. Aynen. Evet arkadaşlar kısaca bölüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni Olay videoları kaçırmamak için bildirimleri. ne yapayım? asıl konuya. Hani bu nereden çok fazla korkuyor çocuk? Anormal derecede korkuyor. E, ben burada kardeşinin ölümünü görmüş olabileceği ihtimalini düşünüyorum. Tabii sizi bilemem ama ben böyle düşünüyorum. Hayır şimdi bu... bu anlamda değil. Michael onu korkutuyor. Bir de babası oraya bir cihaz yerleştirmiş. Evden kaçtığı için çocuklar, arkadaşlar. O çocuk bir kez evden kaçmış ve William Kaçmaması için odaya bir sistem kurmuş. Nightmare sistemi. Bu yüzden de çocuk kaçamamış evden. korkusundan yararlanıp ona sürekli şaka yapıyor. Kötü şakalar yapıyor. Ve bunu doğum gününde de tekrarlıyor. Ama bu Oy. sefer şakayla kalmıyor. Çocuğu arkadaşlarıyla beraber... Fredbear'ı doğruca ağzına götürüyorlar. Talihsiz çocuk Fredbear'ın içerisinde eziliyor. <laughs> Hatta Fluff 4 çocuğun <laughs> yoğun bakımda gördüğü rüyaları temsil ediyor. Ve bence bu yüzden Nightmare Fredbear'ın ağzını bu kadar büyük hayal etmiş, hani sonuçta onun tarafından ısırılıyor ve ağzını büyük hayal etmiş olabilir. <laughs> Aynen. Yani şu şunun tipine bakın arkadaşlar. Böyle bir olması gerekir. Şey. Daha sonra çocuk Yoğun bakımda verdiği savaşı kaybediyor ve ölüyor. Ama ölmeden önce ona birisi seni geri birleştireceğim diyor. Ve kalıntısı bir şekilde Golden Freddy'yi ele geçiriyor. 1980'lerin ortalarına doğru William, Michael artık yedek parça dükkanına dönüşmüş olan Circus Babies Entertainment and Rental'a gönderiyor. Annesini ve kız kardeşini bulmasını istiyor. Michael aşağı iniyor yardım ünitesinin de yardımıyla annesini ve kız kardeşini arıyor. Ama evet. Baby ve diğer annem... Şey i̇şte i̇şte tarafından, i̇şte, tarafından kandırılıyor. Sonuç olarak Michael'ın iç organları Scooper tarafından çıkartılıyor. Daha sonra da animatronikler kendi yöntemleriyle birleşiyorlar ve Ennard'ı oluşturuyorlar. Ennard da Michael'ın boş bedenine girerek kendini gizliyor. Zaman geçtikçe Michael'ın bedeni çürümeye başlıyor ve bir gün Ennard'ı kanalizasyona kusuyor. Kendisi ise ölmüyor. Peki neden? Çünkü Scooper'ın içinde kalıntı enjektörü ve kalıntı deposu vardı. Michael'ın organları çıkartıldığında yerine kalıntı enjekte ediliyor. E bunlar yaşanırken William Afton boş mu duruyordu? Hayır. İşlerine devam etti. Juniors da çocukları öldürerek kalıntı toplamaya devam ediyordu. Bütün bu yaptıkları Jeremy Fitzgerald adlı görevlinin gündüz vardiyasına alınmasına sebep oldu. Tabi gündüz vardiyasında da Mangle yüzünden hayatını kaybetti. William devam ediyordu. Tazbiyes mekanda işlerine devam etti. Daha sonra da animatroniklerde bir sıkıntı fark etti ve hepsini artık kullanılmayan güvenli odaya çekip parçalarına ayırdı. Ve bir gün parçalanmış animatroniklerden çıkan ruhlar William'ı köşede sıkıştırdı. William, spring unikosunda saklanmaya çalıştı ancak odadaki nem, eskimiş spring arıza yapmasına sebep oldu. Michael da bu sırada babasının arkasına gelip tüm pisliklerini temizlemeye çalışıyordu. Mike Schmidt ve Fritz Schmidt takma atlarını kullanarak tüm mekanlardaki hmm. animatronikleri serbest bırakmaya çalıştı. Bu animatroniklerle oynamak ve koku yüzünden iki kere restoranın açılmasına sebep oldu. Bu sırada Puppet yani Charlie ana dördünün ruhunu serbest bırakmıştı. Yıllar sonra Freddy Fazbear's Pizza'nın içindeki kalıntılar ve Springtrap bulundu. Yetkililer buranın iyi bir korku müzesi olacağını düşündü ve Fazbear's Fright hmm. açıldı. Michael da babasıyla yüzleşmek hmm. için burada çalışmaya başladı. Hmm. Haftanın sonunda Michael mekanı yaktı ama Springtrap kaçmayı başardı. Kaçarken bir kolunu ve bazı parçalarını kaybetti. Evet artık sadece Ennard, Puppet ve Springtrap kalmıştı. Baby Ennard'dan ayrıldı sebebini kimse bilmiyor. Daha sonra Henry Puppet'ı yakalamak için Left adlı animatronik geliştirdi ve Puppet'ı etkisiz hale getirdi. Peki bunu neden yaptı? Puppet bir daha kimseyi diriltmesin. Henry Michael'ı kendi restoranını kurması için işe aldı. Bütün armatürlükleri de buraya çekti. Herkes toplandığında kasetteki adam yani Henry herkese huzura kavuşturacağını söyledi ve dükkanı yaktı. Böylece raftaki tüm kalıntılar yok oldu. Derdim bulmadı. Yeni oyun geliyor. ''Şaka maka Security Breach'te gerçekten çıkıyor bir film bile geliyor. Seri gittikçe büyüyor. Ben hepsiyle ilgili teker teker video yapmayı düşünüyorum. Ama şimdilik görüşürüz. Tamam gençler bay bay.